Bundan yıllar önce bir lokantada oturmuş yemek yiyordu. O sırada gencin birisi pataküte içeri girdi. Lokantanın sahibine dedi ki abi bu arkadan gelen gençler bana saldırıyor, beni kurtar dedi. Peşinden lokantaya dalan gençlerin önüne geçen lokanta sahibi dedi ki insanlık namına durun, yapmayın. Fakat insanlıktan nasibini almamış olan o gence saldıran insanlar ısrarlı bir şekilde genci dışarı çıkarıp öldüresiye dövmeye kalkıştılar. Bahse konu lokantanın sahibi eline bir bıçak alarak bakın dedi. Bu şahıs bana sığınmış. Benim namusum ve şerefim söz konusu. Bu genci bırakmak zorundasınız, yoksa kan gövdeyi götürür. Genci lokantacının elinden almak için ısrar kıyamet mücadele etseler de neticeyi almadan enselerini kaşıyarak yollarına revan oldular. Bu olayı niye anlattım? Geçtiğimiz günlerde bir halk otobüsünde Suriyeli sığınmacılara bir kesim tarafından saldırı düzenlendi. İki tane bayan, yanlarında da körpecik yavrular. O yavruların çığlıklarını duyunca hem bir Türk vatandaşı olarak hem de bir insan olarak utancımdan yerin dibine girdim. Ya dedim bu lokantacının hikayesinden bugünlere biz nasıl geldik ya? Şu görüntülere bir bakar mısınız Allah aşkına?
Aynen öyle. O.
Bu yapılan hayasızlık, bu yapılan şerefsizlik, namussuzluk adına ne derseniz deyin. Bunun müsebbibi Ümit Özdağ'dan başkası değil. Çekmiş olduğu abartılı reklam filmiyle, yapmış olduğu algılarla toplumu işte bu hale getirmeyi başardı. Toplum kendi ülkesine sahip çıkma adına bunu yapsa da insanlıktan çıktığını farkında değil. Ya Suriyelilerle ilgili her türlü eleştiriyi yapalım. Kovalım, istemeyelim. Bunların hepsine amenna da ya arkadaş bu insanlık dışı tavır nasıl olabiliyor ya? İki tane bayan, yanında körpecik çocukları var. Hani gelen göçmenler arasında genç olur, zibidice hareket etmiş olur, etrafa taşkınlık yapmış olabilir. Bunlara yönelik herhangi bir taşkınlık yaparsın. Ya otobüse binmiş olan bu iki kadın. Neymiş efendim? Defolun gidin kendi ülkenize. E hani insanlık, hani komşuluk hakkı? E biz nihayetinde Müslüman bir ülkeyiz değil mi? Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyen bizim peygamberimiz değil miydi? Komşu komşunun külüne muhtaçtır sözüne ne oldu? O atalarımız bizim atalarımız değil miydi? Hani diyorlar ya, zulüm bin dört yüz elli üçte başladı. Bu sözün sahibi olan melunlar bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun merhamet abidesi olan padişahlarını eleştirirken işte yapmış oldukları şeyle ne denli kişiliksiz olduklarını da ortaya koyuyorlar. Zulüm diye tabir etmiş oldukları o süreçte Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethederken halkın tamamına sahip çıktı. İbadet özgürlüğü var dedi. Herkes burada istediği hayatı yaşamakta serbesttir dedi. Hükümdarlığına sığınan herkesin başını okşadı. Bugün yaşadığımız şeyde Suriyeliler Türkiye Cumhuriyeti'ne sığınmış vaziyetteler. Ülkeleri hiç de hoş olmayan şeyler yaşıyorlar. Bir savaş var. Savaşı yaşadıkları ülke ise kendi ülkeleri. Başlarındaki lider kendi halkıyla savaşıyor. Suriye'ye saldıran ekstra bir güç, bir ülke yok ki. E kendi liderine karşı savaşmanın bir koşulu olmak zorunda değil mi? Kime karşı savaşacaksın? Kendi orduna karşı mı? Kendi emniyet gücüne karşı mı? Kendi liderine karşı mı? Hal böyle olunca böyle bir savaşma imkanı olmayan insanlar kaçıp Avrupa'nın çeşitli ülkelerine de sığındı. Müslüman olan Türkiye'de sığındı. Yabancı ülkelere sığındıklarında onlara yapılan muameleyi lanetle kınamıştık. Hatırlarsınız, bir gazeteci Suriyeli bir vatandaşın ayağına çelme takmıştı. Kucağında çocuğuyla birlikte yere düşmüştü. Bunu lanetlemiştik toplum olarak. E bunu lanetleyen bir toplum bugün lanetlenecek şeyin altına imza atıyor. Ya iki tane kadın ya senin kapına gelmiş. Sen nasıl olup da tekme tokat döverek otobüsten atıyorsun? Koca otobüste vicdanı olan tek bir birey yok muydu ya? Ne ara biz bu hale geldik? Profesör ünvanlı Ümit Özdağ yapmış olduğu icraattan dolayı kendisiyle gurur duyuyordur. Ancak ben bir Türk vatandaşı olarak kendisinden utanç duyuyorum. Bu işlere sebep olduğu için. Ne diyordu? Çok yakın bir gelecekte biz azınlık konumuna düşeceğiz. Ya envai çeşit terör örgütleri bizim ülkemizde cirit atıyor ya. Sahip çıkan da muhalefet kanadı değil mi? Ümit Özdağ da onlarla ittifak yapmıştı. K H K mağduru diye tabir edilen FETÖ terör örgütü mensupları bu ülkede F on altılarla millete leblebi falan mı dağıtıyorlardı? Ya bu ülkenin insanlarını kurşunladılar. Hem de ülkenin silahıyla kurşunladılar. iki yüz elli küsür şehidi biz vermedik mi kardeşim? Bu ülkede hepimiz birlikte yaşamadık mı?
O hainlerin serbest bırakılması için kampanya yapacaksın. Yurt dışındaki kaçkın firari teröristleri geri getireceğini vaat edeceksin. P K K terör örgütüyle oturup işbirliği yapıp onlarla kol kola gireceksin. Sonra da döneceksin, diyeceksin ki ülkenin bekası söz konusu. Mültecilerin, sığınmacıların gelip ülkemizi işgal etmeleri söz konusu. Tabiatıyla biz mültecilere karşı kampanya düzenledik. Bize sığınan insanları sokak ortasında da görsek tekme tokat döveriz, çoluk çocuğuna bakmadan dışlarız. Sığınmacılarla ilgili afaki ortaya atılan bu iddialar belki ileride gerçekleşebilir. Belki zor duruma düşebiliriz. Ancak bugün o savunmayı ortaya koyan zihniyet bize silah sıkan terör örgütü P K K ile işbirliği yapıyor. Kol kola girmiş. Kandil'den talimat alıyorlar ya. Ya kırk yıldır mücadele vermiş olduğumuz ve binlerce şehidimizin kanının akmasına sebep olan bu namussuzlara gidip sahip çıkıyorsunuz. Gelip beri tarafta birkaç tane Suriyeli mülteci kadını da ülkemizi ele geçirecekler diye tekme tokat sokak ortasında dövmeye kalkışacaksınız. Ve sizin isminiz vatanperver olacak, insanlık namına kendisine sığınan insanlara kol kanat gelen insanlara da hain diyeceksiniz. Vallahi söylenebilecek bir kelime yok. P K K'lıların cenazelerine gidip boy göstereceksiniz. Cenaze töreni sırasında da dönüp diyeceksiniz vallahi çok üzülüyoruz. Mülteciler geliyor. Yakında biz e, Türkiye'de sığınmacı konumuna geçeceğiz. Taziyede bulunduğun adam binlerce Mehmetçiğin şehit olmasını sağlayandı. Ya bu sözü söyledikten sonra kimse de karşısına çıkıp demiyor ki la bre namussuz, senin cenaze törenine katıldığın kişinin kimliğini bir açıklasana bize. Vatanperver miydi? Sadece mültecilere ya da sığınmacılara bu zulmü yapsalar hadi neyse. Ya öyle bir pervasızlaşmışlar, öyle bir ahlaksızlaşmışlar. Şeref diye bir şey kalmadığı için kendi ülkesinde başı kapalılara da saldırıyorlar. Birisi maazallah bir cübbe giysin, onunla ilgili denilmeyedik kelime bırakmıyorlar. İftira mı dersin, çamur mu dersin, karalama mı dersin, namusuna dil uzatma mı dersin, sınırları yok. Geçenlerde İzmir'de bir görüntü var. Kadın yürüyemiyor. Yani müzeye koyacağız. Sizin bu ülkede yaşama hakkınız yok. Sebep? Sen kapalısın, burası Atatürk'ün ülkesi diyor. Ya Allah aşkına bu bir değil, iki değil, üç değil. Ya gözünü sevdiğimin hükümeti tamam gözaltına alıyor, bir süre sonra tamam serbest bırak. Ya bununla ilgili bir kanun çıkaramıyor musunuz ya? Bu hürriyete müdahaledir. Bir insanın hürriyetini elinden aldığın zaman cuma namazı bile o insana farz olmuyor. Devletimiz çıkıp da ya bir kanun çıkaramıyor. Ya hürriyetin sağlanması için hani Bir vergi verilmesi gerekiyor diye bir madde olsa emin olun devlet bir gece yarısı o kanunu çıkarır. Yeter ki işin ucunda üç beş kuruş para olsun. Bak yurt dışından gelen telefonlarla ilgili jet kararlar aldılar. iki bin liraydı, altı bin liraya çıkardılar. Oradan döndüler yirmi bine çıkardılar. Bu kadar jet kanunlar çıkarılıyorsa ya hürriyetin de bir vergisi olsun. Vatandaşımın hürriyetini sağlamak için yıllık bin lira para alacağım denilsin ya, ben razıyım. Yeter ki şu namussuzlara bir an önce müdahale edilsin ya. Milletin çoluk çocuğu korkudan dışarı çıkamıyor. Benim başım kapalı diyor. Yani lafla tacizi artık bırakmışlar. Fiili saldırıya geçiyorlar. Başındaki başörtüsünü alıyor. Bunu yapan bir kişi ha. Bütün o otobüsün tamamı o kişiye yönelik nefretini kusuyor, kinini kusuyor, bana mısın demiyor. Susun be diyor. Sizin yeriniz diyor burası değil. Zihniyetiniz yerin dibine batsın. Ben diyor Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkesinde böyle dolaşılmasına müsaade etmiyorum. Ya arkadaş, Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım kapalı değil miydi? Zübeyde Hanım'ın ismini yaşatmak için çeşitli devlet kuruluşlarına ismi verilmiş. Görüp görebileceğim bir tane de fotoğrafı var. Başörtülü, kapalı yani. Riyakar değilseniz o isme niye müdahale etmiyorsunuz? Diyorum ya, gerçekten insanlıktan çıkmış vaziyetteyiz. Yanı başımızda komşumuz ya Suriye. Sayın Cumhurbaşkanı Suriye ile ilişkileri bozdu diye Kemal Kılıçdaroğlu çıktı, dedi ki yani Suriyeliler candır. Onlar bizim pirimiz. Komşularımızla ilişkilerimizi niye bozuyorsun? Yazıklar olsun. Ha, muhalefet olma adına bize hikaye mi anlatıyorsun? E bunları söyledin. Bugün bu ülkede sığınmacılara yönelik yapılan bu zulmü bertaraf edebilmek için iki tane kelime et ya. Yok bilmem bunlar gelecekmiş de burada işte çok fazla çocuk doğuracaklarmış da gün gelecek biz azınlık durumuna düşeceğiz. Yani hayal dünyanız nasıl bir dünya ise bilmiyorum ama bu ülkenin bu söylemler doğrultusunda azınlık durumuna düşeceğini söyleyenler gerçekten ya tarihi geçmişlerinden bir haber yaşıyorlar ya da onların bir hayali var, o hayali dile getiriyorlar. Ya biz kırk küsür senedir bu ülkeye sürekli silah sıkan P K K ile mücadele ediyoruz. Kendilerinin asimile edildiğini iddia eden Kürtlerin bu ülkeyle bir savaşı yok mu? Sınır içi, sınır dışı bunca şehit vermişiz. Bunca P K K militanı öldürülmüş. Bunun adı savaş değil mi? P K K terör örgütünün ortaya koymuş olduğu mücadelenin adı ne? Türkiye'yi işgal etmek değil mi? Başarabildiler mi? Hayır. Hem de dış güçler dediğimiz bir sürü ülkenin desteğini arkalarına alarak bunu yaptılar. Amerika'sı, Fransa'sı, Almanya'sı, Belçika'sı, Hollanda'sı hepsi P K K'nın arkasında değil mi? Avrupa'da P K K'lılar cirit atmıyor mu? Hepsi el üstünde tutulmuyor mu? Bu kadar yoğun desteği olmasına rağmen biz onlara geçit vermemişiz. kırk sene boyunca mücadelemizi ortaya koymuşuz. Cenab-ı Allah'a hamdolsun Bellerini de kırmışız. Şu anda terör olayları yok denilecek kadar azaldı. E şimdi Suriyeliler gelecek, bu ülkeyi işgal edecekmiş de işte bizi bu ülkeden kovacaklarmış da biz azınlık durumuna düşecekmişiz de. Peki bu kaygınızı niye hiç Ruslar için söylemiyorsunuz? Daha geçtiğimiz ay bir Rus iş adamı geldi Antalya'da seksen dairelik bir siteyi satın aldı. Sadece Ruslara kiraya veriyor. Ben Antalya'da milletin ayaklanıp işte aman aman Antalya'yı ele geçirdiler kaygısı taşıdığını ya da bir gösteride bulunduğunu hiç görmedim. Ya da bir Rus'u halk otobüsünden döverek indirdiğine hiç şahit olmadım. Ukrayna hakeza. Bugün bütün Ukrayna Türkiye'ye sığınsın, bu feryadı ortaya koyanların tamamı Ukrayna'ya sahip çıkar. Birisi Ukraynalı kadınlara, kızlara elini kaldırsın, kendi ülkesinde mülteci muamelesi görür. Demek ki neymiş? Mesele Suriyeli mülteciler meselesi değilmiş. Bu zihniyet zamanında soydaşlarımıza yönelik de aynı tavrı ortaya koymuşlardı. Boraltan Köprüsü olayından biliyoruz. yüz doksan beş Azeri kardeşimizi Sovyetler Birliği'ne teslim etmişti bu zihniyet. Köprüyü geçtikten sonra da o yüz doksan beş soydaşımız Ruslar tarafından kurşuna dizilmişlerdi. Dedelerinin izlerinden gidiyorlar. Ama Allah'ın izniyle başarılı olamayacaklar. Bu ülke insanlıktan nasibini almamış insanlara yenilmeyecek. Biz iyilik yap denize at, balık görmezse de halık görür düşüncesinde olan insanlarız. Bugünler elbette geçecek. Suriyeliler kendi ülkelerine mutlaka gidecekler. Umarım o güne kadar bu ve buna benzer çirkin olaylara yeniden şahit olmayız. Bu konuda ben birey olarak toplumu sağduyulu ve insanca yaşamaya davet ediyorum. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.